Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili gençler, dalga mekaniği konusunun içerisinde su dalgalarıyla ilgili girişim ve kırınım konularını anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili soru çözümüne geldi. Bu soru çözümü arkadaşlar hem Milli Eğitim kazanım testlerinden seçmiş olduğum hem kendi hazırladığım sorulardan oluşan tam on dokuz tane sorudan oluşuyor. Çok dolu dolu arkadaşlar bir soru çözümüdür. Lütfen her bir soruyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Eğer su dalgaları ile ilgili, su dalgalarının girişimiyle ilgili sınavda bir soru gelecekse emin olun ki bu çözdüğüm sorulardan biri olacaktır. O nedenle arkadaşlar buradaki her bir soruyu sınavda sorulacak bir soruymuş gibi dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada çözdüğüm soruların arkadaşlar P D F'i videonun açıklamalar kısmında yine her zaman olduğu gibi mevcut. Oradan arkadaşlar videoya başlamadan önce bu soruları indirerek benimle beraber çözebilirsiniz. Hazırsan su dalgalarındaki girişim ve kırınımla ilgili soru çözümüne başlıyorum. İlk sorum şu gençler. X, Y, Z bölgelerinden oluşan derinliği sabit dalga leğeninde X bölgesinde üretilen lambda dalga boyu doğrusal su dalgalarının yarık aralıkları omega bir ve omega iki olan engellerden geçiş şekildeki gibidir. Buna göre lambda omega bir omega iki arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bir kere arkadaşlar dalgalar dar bir aralıktan geçerken bükülüyorlarsa dalga boyları kesinlikle o aralığa eşit ya da daha büyük olmalı. Yani kırınım için gerekli şartımız şu arkadaşlar. Dalga boyunun omega'ya göre arkadaşlar büyük ya da eşit olması gerekiyor. Bu kırınım şartı. Kırınım gerçekleşiyor. O nedenle kırınımın olduğu yerde dalga boyuna aralıktan eşit ya da büyük yapacağız. Eğer kırınım gerçekleşmiyorsa da bu durumda arkadaşlar o aralık, oradaki genişlik, açıklık dalga boyuna göre daha büyük demektir ki birinci şekle bakıyoruz arkadaşlar. Birinci şekildeki omega bir dediğimiz aralık dalga boyuna göre daha büyük olmalı o. Omega bir büyük lambda. İkinci aralığa geldiğimiz zaman burada kırınım gerçekleşmiş arkadaşlar. Kırınım gerçekleştiği için de buradaki dalga boyunuz buradaki aralığa eşit ya da daha büyük olmalı. Yani lambda büyük omega iki olmalı. Buradaki peki dalga boyuyla buradaki dalga boyu aynı mıdır? Aynıdır arkadaşlar. Derinliği sabit dalga leğeni olduğu için dalgaların kırınıma uğraması ya da uğramaması dalga boyunu etkilemiyor. Dalga boyları yine öbür tarafa geçtiği zaman ister bükülsünler ister doğrusal bir şekilde devam etsinler. Her iki durumda da arkadaşlar dalga boyunuz lambda kadar olacaktır. O nedenle arkadaşlar burada omega bir büyüktür, lambda büyüktür, omega iki şeklinde. İkinci sorumda şu gençler, derinliği sabit dalga leğeninde aralarındaki uzaklık omega olan engeller arasında gönderilen lambda dalga boyu dalgalar şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların kırınıma uğraması için işlemlerden hangileri yapılabilir diye soruyor. Bir kere buradaki dalgalar niye kırınıma uğramadı? Bunun sebebi arkadaşlar açıklığın dalga boyundan daha büyük olması. Kırınıma uğraması için ne olması gerekiyor? Buradaki açıklığın küçük, dalga boyunun büyük olması gerekiyor.
O halde biz buradaki arkadaşlar şuradaki dalga boyunu artıracak ya da omega'yı azaltacak bir işlem yapmanız gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Omega azaltılmalı. Birincisi doğru. Dalga boyu artırılmalı. Doğru. Bu dalga boyunun artırılması için başka işlemler yapılabilir arkadaşlar. Leğene su eklemek gibi, kaynağın frekansını azaltmak gibi. Onlar söylenmemiş. Direkt olarak dalga boyu artırılmalıdır demiş. Doğru. Kaynağın titreşim genliği. O titreşim genliği arkadaşlar şuradaki dalgaları sadece daha belirgin gözükmesini sağlar. Bunların yayılma şeklini etkilemez. Çünkü dalga boyu değişmez. O halde buradaki cevabımız arkadaşlar B seçeneği bir ve iki olacak. Diğer sorum da şu: engeller arasında gönderilen doğrusal su dalgalarının geçişi şekildeki gibidir. Geçişe baktığımız zaman bu dalgaların büküldüğünü yani kırınıma uğradığını görüyoruz. Buradaki dalgalar kırınıma uğruyorsa buradaki dalga boyu arkadaşlar açıklıktan daha büyük olmalı. Yani açıklık dar, dalga boyları daha büyük olmalı ki buradaki kırınım gerçekleşmiş olsun. Tabi bu eşitlik durumunda da kırınım başlıyor. Ama net olarak daha fazla bükülmesi için buradaki gibi dalga boyunun arkadaşlar omega'ya göre daha büyük olması gerekiyor. Buna göre kırınımı azaltmak için ne yaparsınız? Kırınımı azaltmak istiyorsanız arkadaşlar dalga boyunu azaltıp omega'ya yaklaştırabilirsiniz. O halde buradaki arkadaşlar dalga boyu azaltılmalıdır dese bu olur. Peki omega'yı ne yapmak lazım? Ya da omega'yı artırıp dalga boyunu yaklaştırabilirsiniz. Engeller arasındaki mesafe, işte buradaki açıklık omega dediğimiz kısım, bu artırılmalı olabilir. Kaynağın titreşim periyodu azaltılmalı. Buradaki arkadaşlar hız dalga boyu çarpı frekanstır. Periyodun azaltılması frekansın artırılması demektir. Frekans arttığı zaman dalga boyu direkt olarak burada azalmış olur. O nedenle dalga boyunu azaltmak istiyorduk. O halde kaynağın periyodunu azalttığımız zaman da buradaki dalga boyu azalmış oldu. Dalga leğenindeki su derinliği azaltılmalı. Suyun derinliğini azalttığımız zaman arkadaşlar hız azalmış olur. Hızla beraber dalga boyu azalmış olur. Bu durumda da arkadaşlar yine kırınım eskisine göre daha az gerçekleşir. O halde burada doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorum da şu gençler, aralarındaki uzaklık omega bir, omega iki, omega üç olan engeller arasında gönderilen dalga boyları eşit doğrusal su dalgaları şekildeki gibidir. Bakın bunların bazıları kırınıma uğramış, bazıları uğramamış, bazıları tam ancak kırınıma uğrayacak gibi. Bunlara göre arkadaşlar biz buradaki açıklıkları kıyaslayacağız. Burada dikkat ederseniz her birinde dalga boyları eşit. Dalga boyuna göre bu açıklıklar kıyaslanabilir. Nereden kıyaslayacağız? Eğer kırınım gerçekleşmemişse, hiç gerçekleşmemişse bu durumda arkadaşlar dalga boyumuz oradaki açıklıktan daha küçük. Yani açıklık geniş, dalga boyu küçük demektir. O halde arkadaşlar ikinci şekle baktığımızda hiç burada kırınım gerçekleşmediği için buradaki açıklık omega iki dalga boyuna göre büyük olmalı. Peki bu eşit olduğu zaman kırınım yavaştan başlıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki gibi yavaştan kırınım başlamış. Demek ki buradaki omega üç arkadaşlar dalga boyuna eşit gibi şöyle.
Birinci şekle baktığınız zaman ise arkadaşlar bu dalgalar tam olarak böyle bükülmüş. Kırınım tam olarak gerçekleşmiş. Omega bir burada dalga boyundan daha küçük olmalıdır. Yani buradaki arkadaşlar burası büyük omega bir şeklinde sıralanır. Buna göre doğru cevabımız iki büyük, üç büyük, bir şeklinde sıralanacaktır. Yani doğru cevap D seçeneği. Sıradaki sorumuz arkadaşlar girişimle ilgili. Derinliği sabit dalga leğeninde aynı anda çalışan özdeş iki noktasal dalga kaynağının ürettiği dairesel dalgaların oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre desende verilen A, B, C, D, E, F noktalarının hangileri düğüm çizgisinin üzerindedir diye soruyor. Şimdi dalgalarda arkadaşlar buradaki sürekli çizgiler şunlar dalga tepelerini gösteriyor. Kesikli çizgiler ise çukurları gösteriyor. İki tane dalga tepesinin ya da iki tane dalga çukurunun üste denk geldiği noktalar arkadaşlar bunlar dalga katarlarını oluşturuyor. Dalga katarları. Çünkü bunlar arkadaşlar maksimum genlikte titreşen noktalardır. Mesela şu noktalar tam parlak gözükür. Bu noktalar da tam karanlık gözükür. Peki düğüm çizgileri, düğüm çizgileri de bir kesik çizgiyle bir sürekli çizgi, yani bir tepeyle bir çukurun kesiştiği noktalar. Bunlara düğüm noktası diyoruz. Oluşturdukları çizgiye de düğüm çizgisi diyoruz. Düğüm çizgisi. Bu durumda arkadaşlar bize hangileri düğüm çizgisi üzerindedir diye sorduğu için burada bir dalga tepesiyle bir dalga çukurunun, yani bir sürekli çizgiyle bir kesik çizginin kesiştiği noktalara bakacağız. Mesela bunlar hangileri arkadaşlar? Hemen bakıyoruz buradan. Şuradaki C noktasına bir bakın arkadaşlar. Bakın bir kesikli sürekli çizgi bu noktada kesişmiş. Peki şuradaki D noktasına bir bakın arkadaşlar. Bir kesikli çizgi bir sürekli çizgi kesişmiş. Peki A noktasına baksanız A noktası çift tepe. B noktasına baksanız burası bu çift çukur. E noktasına baksanız iki tane kesik çift çukur. Buradaki B noktasına baksanız bakın bu da çift çukur. Dolayısıyla bize verilen buradaki noktalardan arkadaşlar D ve C noktaları bir tepeyle bir çukurun kesiştiği noktalar olduğu için düğüm noktalarıdır ve bunlar da düğüm çizgilerin üzerinde yer alır. O halde cevabımız arkadaşlar C ve D olacak. Aynı anda titreşen özdeş K bir ve K iki noktasal dalga kaynaklarının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre verilen noktalardan hangisi maksimum genlikte titreşir? Maksimum genlikte titreşmesi için arkadaşlar önceki soruda da göstermiştim. Çift tepe ya da çift şeklinde olmalı ki verilen nokta maksimum genlik olsun. Bir tepe bir çukur olursa bunlar birbirlerini döndürüyor. Yani buradaki maksimum genlikte titreşen noktalar katarların üzerinde, dalga katarların üzerinde bulunmalı. Peki buralarda nereler çift tepedir, nereler çift çukurdur? Sürekli çizgiler arkadaşlar dalgaların tepe noktalarını temsil ederken kesikli çizgiler çukur noktaları temsil eder. O halde bizim burada maksimum genlikle titreşen noktalar arkadaşlar ya iki sürekli çizginin kesiştiği yer ya da iki kesikli çizginin kesiştiği yer olmalı. Mesela şuradaki bakın, şuradaki S noktasına bir dikkat edin arkadaşlar. Bir tepe bir çukur. Burası arkadaşlar düğüm noktası, burası olmadı. Z noktasına bakın, bir tepe bir çukur kesikli ve sürekli, burası gitti. T noktasına bakın, bir tepe bir çukur, bu da gitti arkadaşlar.
B'ye baktık. Şurası arkadaşlar tam bir tane sürekli çizginin kesiştiği yer, yani burası bir çift tepe noktası. P'ye bakıyoruz. P'de bir sürekli çizgi kesik çizgi. Bu da yine düğüm noktası, yani orada birbirini söndüren bir nokta var demektir. O halde buradaki arkadaşlar maksimum genlikte titreşen tek nokta verilenler içerisinde B noktası. Diğer noktalar düğüm çizgilerin üzerindedir. Çünkü düğüm noktalardır. O noktalar hareketsiz gözükür. B noktası ve buna benzer noktalar ise hareketli gözüküyor. Onlar da dalga katarını oluşturuyor. Özdeş K bir K iki noktasal kaynakları ile derinliği sabit dalga leğeninde girişim deneyi yapılıyor. Buna göre K L M noktalarından hangileri karın çizgisi üzerindedir? Karın çizgisi arkadaşlar unutmayın dalga katarıdır. Dalga katarlarının başka bir ismi de arkadaşlar maksimum çizgidir, hareketli çizgidir. Dolayısıyla burada karın çizgisi, dalga katarı, maksimum çizgileri hepsi arkadaşlar aynı çizgileri kastediyordur. Dolayısıyla bunlardan hangisini kullanırsa kullan hep aynı noktaya bakacaksınız, aynı şeye bakacaksınız. Peki bunların hangisi karın çizgisi üzerindedir arkadaşlar? Yani dalga katarı üzerindedir. Maksimum genlikte titreşen noktalar arkadaşlar bu karın çizgilerini oluşturacaktır. Yani çift tepeler ve çift çukurlar. Bunlar dalga katarlarını yani karın çizgilerini oluşturuyor. O halde arkadaşlar biz buradan nelere bakacağız? Çift tepe ve çift çukurlara bakacağız. Buradaki dalga çukurları maviyle gösterilmiş, dalga tepeleri kırmızıyla gösterilmiş. O halde bizim iki mavi ya da iki kırmızının kesiştiği yere bakacağız. Mesela K noktası bir mavi bir kırmızı olmayacaktır. L noktası iki tane mavinin kesiştiği nokta. M noktası iki tane kırmızının kesiştiği noktadır. Burada da arkadaşlar başka nokta verilmemiş. üç tane verilmiş. O halde buradaki L ve M maksimum çizgi yani karın çizgilerin üzerindedir. K noktası ise bir düğüm çizgisi üzerindedir. Doğru cevabımız E seçeneği. Bir dalga leğeninde özdeş ve noktasal kaynakla oluşturulan girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? X noktası katar çizgisi üzerinde çift tepedir. Bakıyoruz arkadaşlar şu sürekli çizgiler dalga tepelerini gösteriyor. Dolayısıyla burası bir çift tepe noktası. Çift tepe noktaları da arkadaşlar katar çizgilerini oluşturuyor zaten. O halde birinci ifade doğrudur. Y noktası katar çizgisi üzerinde çift çukurdur. İki tepenin tam arasından arkadaşlar şöyle bir çukur geçecektir. Yine benzer şekilde burada da aynı şekilde. Burada arkadaşlar sorularda aradaki kısmı tam ortada olarak alın. Bu Ö S Y M'de de buna benzer bir soru gelmişti. Orada da bunu tam ortadaki bir nokta olarak almış. Gerçi belirtmesi gerekiyordu ama arkadaşlar bu tip yaklaşımlarda yani çok ayrıntılı, çok ince şeyler düşünmek, sorularda size böyle çok ayrıntılı ince şeyler sormuyor zaten. Dolayısıyla Y noktası iki tane çukurun kesiştiği nokta üzerinde çift çukur noktasıdır. Bu da doğru. Z noktası minimum noktasıdır. Minimum nokta arkadaşlar düğüm noktası, yani birbirini söndüren noktalar demektir. İşte buradaki Z noktası da bir tepeyle bir çukurun kesiştiği nokta olduğu için arkadaşlar bir minimum nokta yani düğüm çizgisi üzerinde bir noktadır. Doğru cevabımız buradan E seçeneği.
Noktasal iki özdeş kaynak ile yapılan girişim deseni şekildeki gibidir. Desen üzerindeki X, Y, Z, T, R noktalarından hangileri diğerlerinden farklıdır diye soruyor. Diğerinden farklı olması. Yani verilen nokta maksimum genlikte mi titreşiyor yoksa minimum genlikte mi arkadaşlar? Yani bir düğüm noktası mı yoksa dalga katarını oluşturan bir nokta mı? Ona bakmamız gerekiyor. Mesela X'e bakın arkadaşlar, iki tane mavi çizginin yani iki tane dalga tepesinin, şunlara dalga tepesi diyeceğiz. Aralarda boşluklarda arkadaşlar şöyle gösterilmemiş. Tepe arasından geçen çukurlar vardır. Buralarda çukur olacaktır. İki çukurun ya da iki tepenin kesiştiği yerler maksimum genlikle titreşen yerler olacak. Bir tepeyle bir çukur kesişirse oralarda arkadaşlar minimum olacaktır. Mesela X maksimum genlikle titreşti. Y maksimum genlikle titreşti. İki tane çukurun üstte denk geldiği yer. Z iki tane tepenin kesiştiği yer maksimum genlik. T iki tane tepenin kesiştiği yer maksimum genlik. R'ye dikkat edin arkadaşlar. Bakın şurada sürekli çizgi, mavi çizgi. Bir de şuradan arkadaşlar geçen kesikli çizgi. Bir kesikli çizgi bir sürekli çizgi kesiştiği noktaymış R. Burası düğüm noktasıdır. Ve diğerlerine göre farklıdır. Çünkü diğerler arkadaşlar maksimum genlikte tepe ya da çift çukur. İse bir tepe bir çukur birbirini söndürdüğü için R noktası diğerlerinden farklı bir nokta. Diğer sorum da şu gençler. Derinliği sabit dalga leğeninde aynı anda çalıştırılan özdeş iki dalga kaynağının ürettiği dalgalar girişim deseni oluşturuyor. Buna göre girişim deseninde oluşan dalga katarı sayısını artırmak için. Şimdi dalga katarları arkadaşlar girişim deseninde iki kaynağın arasından geçiyor. Şöyle K bir K iki. Düğüm çizgileri de tabi aynı şekilde. Mesela şurası sıfırıncı dalga katarı. Yani merkezde oluşan, ikisinin tam ortasında oluşan. Bundan sonra birer tane arkadaşlar düğüm çizgisi var. Etrafında şöyle. Daha sonra birer tane dalga katarı var. Daha sonra tekrar birer tane düğüm çizgisi var. Tekrar daha sonra birer tane dalga katarı geliyor. İşte bu eklediğiniz dalga katarları şöyle kaynakların üzerine denk geliyorsa ya da dışarıya kayıyorsa arkadaşlar bunları burada kullanmıyoruz. Aradakilerini sayıyoruz sadece. Peki bu çizgiler arasındaki uzaklıklar ne kadardır? Kaynakları birleştiren doğrultu üzerinde bir dalga katarıyla bir düğüm çizgisi arasındaki uzaklık lambda bölü dört kadardır. Benzer şekilde iki düğüm çizgisi ya da iki dalga katarının arasındaki uzaklık ise arkadaşlar şöyle lambda bölü iki kadardır. Yani dalga boyuna bağlıdır sonuç. Dalga boyu arttığı zaman bu genişlikler artar, azaldığı zaman azalır. Peki biz burada daha çok sayıda çizgi oluşturmak istersek, yani buradaki çizgi sayısı neye bağlı? Ne diyor? Bunu artırmak istiyoruz diyor. Artırmak istiyorsan bir kere kaynakları burada arkadaşlar birbirlerinden ne yapabilirsiniz? Tabii ki uzaklaştırabilirsiniz. Kaynakları şuraya ve şuraya çekmiş olsaydın sen ne yapacaktı? Arada diğer çizgileri de sayacaktık. Yani şunları da sayacaktık. Dolayısıyla daha fazla oluşacaktı. O halde kaynaklar arasındaki uzaklığı artırabilirsiniz.
Leğene bir miktar su eklemek. Su eklemek arkadaşlar derinliği artırır. Derinliği artırdığı zaman arkadaşlar hız artar. Hız arttığı zaman dalga boyu artar. Neden artıyor dalga boyu? V eşittir lambda çarpı F. Frekans sabit zaten. Hız arttığı için dalga boyu arttı. Dalga boyu arttığı zaman bu çizgilerin arasındaki mesafeler açılır ve kaynakların arasında daha az sayıda çizgi sığdırabilirsiniz. Dolayısıyla dalga boyunun artması da çizgi sayısını burada azaltmış olur. O halde ikinci ifade olmayacaktır. Kaynağın frekansını artırırsanız, frekansın artması dalga boyunu azaltacaktır şu bağıntıya göre, V eşittir lambda çarpı F bağıntısına göre. Dalga boyunun azalması demek de bu çizgilerin birbirlerine daha sıklaşması, yaklaşması demektir. Böylece araya daha fazla sayıda çizgi sığdırabilirsiniz. O halde kaynağın frekansını artırmak buradaki dalga sayısını artırır. Doğru cevabımız burada bir ve üç olacaktır. Bir dalga leğeninde özdeş iki kaynak ile yapılan girişim deneyinde ardışık iki katar çizgisinin arasındaki uzaklık. Ardışık iki dalga katarının arasındaki uzaklık. Geçen soruda anlattım arkadaşlar. Bakın şurası K bir, şurası K iki, şurası merkez doğrusu yani sıfırıncı dalga katarı oluyordu. Bundan sonra birer tane düğüm çizgisi oluşuyordu. Ne kadar uzakta? Lambda bölü dört, lambda bölü dört kadar uzakta. Buralar lambda bölü dört kadar uzakta oluşuyor. Bundan sonra birer tane dalga katarı oluşuyor. Bunlar birinci dalga katarı, birinci dalga katarı. Ve bunlar da bundan lambda bölü dört kadar uzak. Böylece iki dalga katar arasındaki uzaklık ardışık olarak lambda bölü iki kadar oluyor. O halde arkadaşlar iki katar çizgisinin arasındaki uzaklık yani lambda bölü iki neye bağlı? Dalga boyu neye bağlı demek istiyor yani sana. Çünkü başka bir şeye bağlı değil. V eşittir lambda çarpı F'e göre buradaki dalga boyu frekansa bağlı olarak değişir. Bir de hıza bağlıdır. Hız arttıkça dalga boyu artar, hız azaldıkça dalga boyu azalır. Tabi su dalgalarının hızı, hızını artırmak azaltmak diye söylemez sana. Ne söyler? Dalga leğenine su ekliyorum. Dalga leğenine su alıyorum şeklinde söyler. Dalga leğenine su eklediğiniz zaman derinliği artırmış olur. Hız artar. Böylece dalga boyunu artırır. Buna göre hangilerine bağlıdır demiş. Leğendeki suyun derinliğine bağlı hızı etkiliyor direkt. Kaynağın frekansı direkt dalga boyunu etkiliyor. Su dalgalarının genliği. Genlik arkadaşlar burada dalgaların oradaki katarların vesaire daha belirgin gözükmesini, daha net gözükmesini sağlar. Ama aralarındaki mesafe etkilemez. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar doğru cevabımız bir ve iki D seçeneği. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş kaynaktan oluşturduğu girişim deseninde oluşan çizgi sayısını artırmak için çizgilerin sayısını artırmak istiyoruz arkadaşlar. Bakın son üç soru neredeyse birbirinin aynısı oldu. Şurada arkadaşlar merkez doğrusu var. Bunun her iki yanında düğüm çizgileri var. Daha sonra dalga katarları var. Daha sonra düğüm çizgileri böyle böyle gidiyor. Şunun adı sıfırıncı dalga katarı. Bunun adı birinci düğüm çizgisi. Daha sonra birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, dalga katarı böyle gidiyor. Burası da arkadaşlar birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi böyle böyle gider. Bu çizgilerin arasındaki mesafeler farklı tür bir dalga katarı bir düğüm çizgisinin arasındaki uzaklık lambda bölü dört kadarken İki tane dalga katarının ya da iki tane düğüm çizgisi arasındaki uzaklıklar ise arkadaşlar lambda bölü iki kadar olacak. Aynı tür ardışık iki çizgi arasındaki uzaklık lambda bölü iki, farklı türdeki iki ardışık çizgi arasındaki mesafe ise lambda bölü dört kadar olacak. O halde burada arkadaşlar çizgi sayısını artırmak istiyorsan kaynaklar arasındaki K bir K iki uzaklığını bir kere artırman lazım. Çünkü kaynakların arasından geçmek zorunda. Kaynakların arasını ne kadar çok açarsan o kadar fazla alanın olur, o kadar fazla çizgi sığdırabilirsin. O halde buna bağlı olacak. Artırmak istiyorsan bunu artıracaksın. Kaynakların frekansını artırırsan V eşittir lambda çarpı F'te. Frekansın artması dalga boyunu azaltır. Dalga boyu azaldığı zaman bu çizgiler sıklaşır. Daha sık çizgiler çizersen bu araya daha çok sayıda çizgi sığdırırsın. Dolayısıyla buradaki çizgi sayısı artmış olur. Dalga leğeninin su derinliği. Su derinliğinin artması arkadaşlar hızı artırır. Hızın artması dalga boyunu artırır. Dalga boyunun artması da buradaki çizgi sayısını azaltacaktır. Çünkü çizgiler arası genişlediği zaman daha az çizgi sığdırmış olursunuz. Dolayısıyla girişim çizgilerin sayısı azalmış olur. O halde arkadaşlar su derinliği artırılırsa olmaz. Doğru cevabımız B seçeneği bir ve ikidir. Aynı fazla çalışan noktasal kaynaklarla girişim deseni elde ediliyor. Kaynaklar arasındaki uzaklık artırılırsa iki kaynak arasındaki uzaklığı artırırsak ne olur? Katar çizgilerinin arasındaki uzaklık artar. Katar çizgilerinin arasındaki uzaklık neydi arkadaşlar? İki dalga katarının arasındaki uzaklık lambda bölü iki idi. Bunlar arkadaşlar mesela şu sıfırıncı dalga katarı, şu birinci dalga katarı, şu ikinci dalga katarı. Arada düğüm çizgileri de var. Buradaki iki katar çizgisinin arasındaki uzaklık lambda bölü iki kadardır. Yani dalga boyuna bağlıdır. O halde bu kaynakların arasındaki uzaklığı artırmak ya da azaltmak bu lambdayı etkilemediği için arkadaşlar katar çizgileri arasındaki uzaklığı değiştirmeyecektir. Düğüm çizgilerinin sayısı değişmez. Bunlar düğüm çizgilerinin sayısı arkadaşlar araya sığan çizgi sayısı. Direkt hani bununla ilgili olan bir şey. Peki bu çizgiler nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Bakın şöyle şöyle çizeyim. Şunlar düğüm çizgileri olsun. Arada da dalga katarları vardı hatırlarsan. Şurası dalga katarı, burası dalga katarı, burası dalga katarı. Bunlar da dalga katarları. Peki biz bu K bir K iki arasındaki uzaklığı artırırsak ama ne kadar artırırsak? Mesela çok az artırırsanız sıradaki düğüm çizgisi bu araya giremeyebilir. Eğer yeterince artırırsanız arkadaşlar dışarıda kalacak olan o düğüm çizgileri de araya alabilirsiniz. Bu nedenle arkadaşlar kaynaklar arasındaki o uzaklığın değişmesi düğüm çizgilerinin sayısını artırabilir de değişmeyebilir de, ne kadar artırdığımıza bağlı olarak değişir o. Hangileri doğru olabilir diye sorduğu için arkadaşlar düğüm çizgilerinin sayısı değişmeyebilir. Düğüm çizgilerinin arasındaki uzaklık değişmez. İki dalga katarı ya da iki düğüm çizgisinin arasındaki uzaklık lambda bölü iki idi. Kaynaklar arasındaki mesafenin değişmesi dalga boyunu etkilemediği için arkadaşlar bunların arasındaki uzaklık da değişmeyecektir. Yani bu kesinlikle doğru olan bir ifadedir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği iki ve üç olacak.
Diğer sorum da şu gençler, burada aynı fazla çalışan özdeş iki dalga kaynağının dalga leğeninde girişim deseni oluşturuluyor. Dalga kaynakları birbirlerinden eşit miktarda aynı doğrultuda uzaklaştırılırsa girişim deseninde niceliklerinden hangileri değişir? Şimdi iki tane dalga kaynağımız var arkadaşlar, şöyle K bir, K iki. Bunlar girişim deseni oluşturuyor. Arada kaç tane çizgi oluştuysa bunlar girişim çizgilerimiz olsun. İşte dalga katarı, birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı diyelim. Birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı. Şimdi biz bu K bir ve K iki birbirlerine uzaklaştırdık. Bundan sonra gelecek olan düğüm çizgileri arkadaşlar, bu yeterince uzaklaştırırsanız ne olacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla girişim çizgilerinin sayısını artırabiliriz. Girişim çizgilerin aralığı, yani bunların arasındaki şu mesafeler, bunlar dalga boyuna bağlıydı. Lambda bölü dört. Kaynakları birbirinden uzaklaştırman ya da yaklaştırman girişim çizgilerinin aralığını etkilemez. Merkez doğrusunun yeri. Merkez doğrusu iki kaynağın tam ortasındadır. Kaynakları aynı anda birbirlerinden eşit miktarda uzaklaştırırsan orta nokta değişmez. Dolayısıyla merkez doğrusunun bulunduğu yerde değişmeyecektir. Hangileri değişir diye sormuş arkadaşlar. Burada cevabımız birdir. Yalnız arkadaşlar bu sorunun aslında hangisi değişebilir diye sorsaydı daha net olur. Çünkü buradaki girişim çizgilerinin sayısı değişmeyebilir de. Yani sen şu kaynakları çok uzaklaştırmazsan birbirlerinden, o zaman arkadaşlar bu aradaki sayısı yeterince artmadığı için değişmeyecektir. Eğer sen bunları uzaklaştırdığın zaman dışarıdan çizgiler araya giriyorsa bu durumda değişecektir. Bu soruları peki ben neden sordum arkadaşlar? Bu sorular Milli Eğitim kazanım testlerinde olan sorular. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş K bir K iki kaynakları aynı anda çalıştırılmış. Kaynakların ürettikleri dalgalar birbirlerinin içerisinden geçerken arkadaşlar girişim deseni oluşturmamış. Girişim deseninin oluşabilmesi için arkadaşlar aslında şöyle bir şartımız var. Bakın şu K bir kaynağı, şu K iki kaynağı. Bunların ürettikleri ilk dalgalar bir kere tam ortada birleşecek. Aradaki mesafe ne olursa olsun, buradaki dalga boyu ne olursa olsun, aralarında mesafe oldu, belli bir mesafe. Ürettiğiniz gelecek ortada birleşti. Böylece sıfırıncı dalga katarı dediğim merkez doğrusu tam ortada oluştu. Bundan sonra arkadaşlar oluşacak ilk çizgiler düğüm çizgileriydi hatırlar. İşte bir girişim deseninin arkadaşlar mantıklı olabilmesi için, daha doğrusu o desenin desen halinde olabilmesi için düğüm çizgilerinin o hareketli olan yerlerin mutlaka ve mutlaka arkadaşlar oluşması gerekiyor. Burada girişim deseni oluşmadığı için arkadaşlar o halde buradaki düğüm çizgileri en iyi ihtimalle kaynakların üzerine denk gelmiştir. Ya da dışarıdadır. Bu düğüm çizgileri, oluşması gereken düğüm çizgileri arkadaşlar bu noktalarda oluştuğu için ne olacaktır? Burada girişim deseni gözlenmeyecek. Eğer sen burada girişim deseni gözlemek istiyorsan o zaman arkadaşlar bu çizgileri içeriye taşımak zorunda. Nasıl taşırsın? Dalga boyunu küçülterek taşırsın ya da buradaki kaynakları birbirlerinden uzaklaştırarak taşırsın. O halde kaynaklar arasındaki uzaklığı azaltmak olmaz. Tam tersini artırmak. Kaynakların frekansını azaltmak. Kaynağın frekansını azalttığınız zaman V eşittir lambda çarpı F'e göre frekans azaldığı zaman dalga boyu artar. Dalga boyu arttığı zaman bu çizgilerin arasındaki mesafeler iyice büyümüş olur. Dolayısıyla hiç gelmez. İyice dışarıya doğru kaymış olur. Dolayısıyla bu da olmayacaktır.
Leğenden bir miktar su alırsan bu durumda arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F'e göre hızı azaltmış olursun. Hız azaldığı zaman dalga boyu azalır. Dalga boyunun azalması bu çizgileri birbirlerine yaklaştırır. Böylece arada arkadaşlar çizgiler gözlenmeye başlar. Doğru cevabımız yalnız üç olacak. Diğer sorum da şu gençler, derinliği sabit dalga leğeninde özdeş kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu lambdadır. Buna göre x uzaklığı kaç lambdadır diye soruyor. Şimdi bu arkadaşlar girişim deseninde merkezi karın çizgisi ya da merkezi dalga katarı, başka ismi sıfırıncı dalga katarıdır. Tam ortada oluşuyordu. Bunun her iki tarafında arkadaşlar önce birinci düğüm çizgileri oluşuyordu. Birinci düğüm çizgisi bu tarafta, birinci düğüm çizgisi bu tarafta. Daha sonra arkadaşlar ne oluşuyor? Dalga katarı oluşuyor. Şuradaki dalga katarlarını maviyle çizeyim arkadaşlar. Burada birinci dalga katarı oluştu. Burada arkadaşlar birinci dalga katarı oluştu. Daha sonra ne oluştu arkadaşlar? İkinci düğüm çizgileri. Bakın burada ikinci düğüm çizgisi oluştu. Şimdi buraya kadar olan kısımda arkadaşlar bakın burada merkezden buraya kadar olan kısımda tüm çizgileri çizdim. Aralarındaki uzaklık lambda bölü dört kadar her birinin farklı tür çizgiler arasındaki uzaklık lambda bölü dörttü. Lambda bölü dört kadar burası var. Bu tarafa gelelim arkadaşlar. Burası lambda bölü dört. Burası lambda bölü dört. Bakın şu birinci dalga katarından arkadaşlar sonra bunlar hep dalga katarı olarak çizeyim. Düğüm çizgilerini çizmeyeyim yok yere. Bunlar arkadaşlar dalga katarları. Yani birinci dalga katarı, ikinci dalga katarı, üçüncü dalga katarı. İki dalga katarının arasındaki uzaklık lambda bölü ikiymiş. Arada düğüm çizgileri yok mu? Var tabi de çizmedim. Boş yere saymayayım diye. Zaten sıkışık bir alan. Dolayısıyla burada arkadaşlar mesafenin toplamı şu lambdalar toplamı kadar olacaktır. Yani lambda bölü iki artı lambda bölü iki artı lambda bölü dört artı lambda bölü dört. Bakın buraya kadar olan kısım. üç tane lambda bölü dört de bu tarafta var. Bakın bu arkadaşlar burada verilen uzaklıklar. Dolayısıyla burayı topladığın zaman bir, iki, lambda bölü iki burası yaptı. Bir lambda bölü iki de burası yaptı. Lambda bölü iki, lambda bölü iki. Topladığımız zaman şuraya arkadaşlar toplam iki lambda yapar. iki lambda artı lambda bölü dört. Böylece arkadaşlar dokuz lambda bölü dört kadarlık bir mesafe bulmuş olursunuz. Aynı anda titreşen özdeş K bir K iki kaynaklarının ürettiği su dalgalarının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Buna göre kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu lambda olduğuna göre girişim deseni üzerinde seçilen A ve B noktaları için hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi merkez doğrusu arkadaşlar burada sıfırıncı dalga katarı demektir. Bundan lambda bölü dört kadar uzaklıkta birinci düğüm çizgisi oluşur. Birinci düğüm çizgisi bu. Demek ki B noktası arkadaşlar birinci düğüm çizgisi. Öbür tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bu tarafta da lambda bölü dört kadar uzakta birinci düğüm çizgisi var. Bundan sonra bir lambda bölü dört kadar daha uzağa giderseniz arkadaşlar birinci dalga katarına denk gelmiş olursunuz. Buraya kadar geldiğimizde bakın yarısını geldik arkadaşlar. Yani biraz daha geniş çizeyim burayı. Burası sıfırıncı dalga katarı olsun. Bundan sonra birinci düğüm çizgisi.
Birinci dalga katarı. Bundan sonra ne gelecek? İkinci düğüm çizgisi. Ondan sonra ikinci dalga katarı böyle böyle gidiyor. Buradan buraya lambda kadar uzaklığı bulacağım. Lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört. Böylece buraya geldiğimiz zaman tam bir lambda oldu. O halde burası tam bir lambda olduğuna göre bu çizginin bulunduğu yer ikinci dalga katarıdır. Yani A noktası dalga katarı üzerindedir. A noktası dalga katarı üzerindedir. Doğru. İkinci dalga katarı hem de. B noktası düğüm çizgisi üzerindedir. Doğru. Birinci düğüm çizgisi üzerinde. A noktası çift tepe olabilir. Dalga katarları çift ya da çift çubuklardan oluşuyordu. Dolayısıyla bu da olabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız burada bir, iki ve üç olacak.